Kendimizi inşa edebilecek miyiz? Bu soru böyle bir inşanın gerekli olup olmadığını, daha sonra da aslında bizim birileri tarafından inşa edildiğimizi sezdirir. Demek ki kendimizi inşa etmezsek birileri muhakkak bizi inşa eder ya da birileri tarafından inşa edildiğimiz için artık kendimizi inşa etmenin vakti gelmiş demektir. Bu sorgulamada iki temel soruyla karşılaşırız. İlki, kendimiz ne anlama gelir? İkincisi, inşa etmek ne demektir? Normal şartlar altında ya hastanede doktorlar ve hemşireler kontrolünde ya da evde bir ebe vasıtasıyla doğarız. Dünyaya gelişimize babamız, annemiz, doktorlar, hemşireler, ebeler eşlik eder. Hastanenin verdiği doğum belgesiyle de nüfusa kaydımız yapılır. Anne babamız ait olduğumuz çevreyi, doktor, hemşire, ebe de bir kurumu yani nüfus kaydıyla birlikte diğer tüm kurumları temsil eder. Böylelikle biz işleyen bir mekanizmanın içine doğarız ve doğar doğmaz tanımlanmış bir boşluğa yerleşiriz. Hiç kimsenin bizden haberi yokken, bizimle ilgili herhangi bir beklentisi yokken, gelişimizle birlikte bir boşluk tanımlanır ve tanımlanan boşluğa belirli bir bilgi ve beklentiyle yerleşiriz. Legolardan yapılmış bir şehir düşünün. Lego'nun bütün parçaları kullanılarak inşa edilmiş bir şehir. Bütün parçalar birbirine geçecek, tutunacak şekilde uyumlu. Söz konusu şehir için gerekli bütün parçalar var ve bir de kullanma kılavuzu var. Siz sadece parçaların nereye yerleştirileceğini, hangi parçanın diğer parçayla birleşeceğini hem parçalara hem de kılavuza bakarak tespit edecek ve kendinize göre bir sıralamayla şehri kuracaksınız. Parçaların şekli ve kılavuzun varlığı bu şehrin daha önceden yapıldığını gösterir. Bu aynı zamanda şehrin bir inanca, felsefeye, hukuka, edebiyata ve benzeri yaslandığı anlamına gelir. Yani siz yapılıp bozulan bir şehri tekrar yapacaksınız. Bir şehirde olması gereken ne varsa hepsi düşünülmüş, yani valilik binası, emniyet müdürlüğü binası, hastane, itfaiye, nüfus müdürlüğü, okul, evler, yollar, insan figürleri ve benzeri. Şehri kurdunuz ve hiçbir parça açıkta kalmadı. Bütün parçaları kullandınız. Fakat Lego'yu satın aldığınız dükkandan sizi aradılar ve Lego'yu üreten şirketin bir parça daha ürettiğini, gelip onu almanız ve kurduğunuz şehre ilave etmeniz gerektiğini söylediler. Hiçbir eksik parça yokken şimdi bu yeni parçayı alıp nereye yerleştireceksiniz? Gidip parçayı aldınız ve kurduğunuz şehre hayranlıkla bakarken elinizdeki o parçayı ne yapacağınızı bilmiyorken şehrin esnemeye ve o parça için yer açmaya başladığını şaşırarak gördünüz. Mesela evlerden biri duvarını öyle etkileyici bir biçimde esnetti ki tam elinizdeki parçanın uyabileceği bir gedik oluşturdu. Siz de yine şaşkınlıkla elinizdeki parçayı o gediğe yerleştirdiniz. Hem evin hem de şehrin bütünlüğünde hiçbir şey değişmedi. Bu parça gelene kadar tanımlanmış, yani varlığı ya da yokluğu üzerine konuşulamayan bir boşluk yoktu. Ancak parça geldiği anda varlıklardan, olgulardan, algılardan, Düşüncelerden, kurumlardan oluşan bu Lego şehir bütünüyle esneyerek bir evde o parçaya uygun bir yer açıyor ve siz parçayı yerleştiriyorsunuz. Bu yerleşmeyle birlikte evin herhangi bir yerinde, dolayısıyla şehirde de düzensizlik, dengesizlik ya da deformasyon oluşmuyor. Çok fazla parça gelmesi durumunda da Lego'nun alanı, yani şehrin bütünlüğüne uygun olarak genişliyor ve yeni evler, kurumlar ve benzeri inşa edilebiliyor ama bu durumu şimdilik ihmal edelim. Öncelikle gelen parçanın diğer parçalarla aynı fiziksel özelliklere sahip olduğu hemen anlaşılıyor. Çünkü yerleştirilmesi ancak bu şekilde mümkün olabilir. İkinci olarak parça kendisi gibi olanlar tarafından meydana getirilmiş bir yapının içine geliyor. Bu da çok önemli çünkü diğer parçalar gelen parçayı yadırgamadığı gibi parça da onlara uygun. Üçüncü olarak parça tanımlanmış inanç, ahlak, düşünce ve fiiller silsilesinin içine, üstelik de bunlar arasındaki iletişim ağının içine geliyor. Yapı bu gelen parçayı esnettiği boşluğa yerleştirirken yerleştirme biçimi nedeniyle onun inancını, ahlakını, düşüncesini ve fiillerini de belirlemiş oluyor ve iletişim ağının içine birden değil, yavaş yavaş dahil ediliyor. Bu parça bunların dışına çıkma eğilimi göstermez. Gösterse bile yapı onu ya ıslah eder ya da dışarı atar. Dördüncüsü ve en kritik olanı, yapı bu gelen parçayla ilgili beklenti içine giriyor. Parçanın yapıyı geliştirip ilerletmesi, daha iyi ve daha güzel hale getirmek için çalışması gerekiyor. Beşincisi de bazı parçaların yıpranarak işlevini yerine getiremediği gerçeğidir. Bu da parçaların belirli tanımlanmış alanlarda hareketliliği anlamına gelir ki şehrin canlılığı bu şekilde sürdürülmüş olur. Buraya kadar parçanın ben demesi bütün bir şehri ifade eder, yani ben eşittir bizdir. Parçanın kendisi yapının kendisidir. O halde baştaki sorunun sezdirdiği inşanın gerekliliği ve bizim inşa edildiğimiz gerçeği tartışmasızdır. Sosyal, kültürel ve ekonomik olarak yapının işleyişine dahil olan, sonra yapının işleyişini sağlayan ve katkı veren bireyler olarak var oluruz. Bu var olma, inşa edilmedir ve inşa edilmenin ne olduğunu öğrenme sürecidir aynı zamanda. Parça ya burada kalır ve biz olmaya devam eder ya da bu biz içinde bir ben inşa edebilir. Bu aşamadan sonra kişi kendini inşa etme gereği duyar mı? Duyarsa kendini nasıl inşa eder? Kişinin kendisini inşa etme isteği ya da gerekliliği, kendisini inşa eden yapıyı anlamasıyla mümkün olur. Yapıyı anlayan biri kendini inşa etmekten kaçınamaz.
Bir düşünür dil ve anlama ilişkisini incelerken satranç oyuncusunun hamle yapmak için satranç sistemini kullandığını söyler. Her hamle satranç oyunu içinde mümkün olur. Yani oyuncu muhtemel hamlelerden birini seçer. Oyunun yani satranç tahtasının imkan ve izin verdiği bir hamledir bu. Başka türlü bir hamle satranç oyununun dışında kalacaktır. Kişinin kendisini inşa süreci de yapının imkan ve izin verdiği bir inşa olacaktır. Kişi ne düşünürse düşünsün, yapı ile birlikte düşünecek ve yapının içinde bir inşa süreci gerçekleştirecektir. Yeni anlamlar ancak bu şekilde doğacak ve yapıyı geliştirip değiştirecektir. Bu durum kişinin yapıya etkisidir ve yapıyla birlikte kendini yeniden inşasıdır. Yapı etkiyi kabul ettiğinde gelişerek değişmeye açık olduğunu hem kabul etmiş hem de fiilen göstermiş olacaktır.